Celal Şengör şöyle bir konuşma yapıyor. Ben Kur'an'ın Türkçesini okudum. Yetmedi. İngilizcesini okudum. Yetmedi. Almancasını okudum. Tabi burada İngilizce bildiğini ve Almanca bildiğini söylüyor. Allah mübarek etsin. Sanki bana Arapçasını, orijinal dilini okuyor. Bilimle çelişen şeyler görmüş. Ne diyor devamında? Aynen şu şekilde söylüyor. Kur'an diyormuş ki deprem olmasın diye dağları yarattık. Ben bakıyorum diyor. En çok dağ olan yerde deprem oluyor diyor. Peki en büyük depremler nerede oluyor? Okyanuslarda. Japonya keza öyle. Hadi hocam diyelim ki sen jeologsun. Senin dediğin doğru. Deprem olan yerler hep dağlık yerler diyelim. Fakat ayet öyle demiyor ki. Ayette sarsılmayasınız diye dağları yarattık diyor. Deprem olmasın diye demiyor. Sarsılmayla deprem arasında dağlar kadar fark var. Şimdi sarsılmayasınız ne demek? Sarsılmayasınız demek şu demek. Orada deprem olacak ve dağlar sarsıntıyı azaltacak demek. Hani siz ekranlarda gezip diyorsunuz ya, evleri yaptığınız zaman o evleri dağların eteklerine yapın diyorsunuz ya. İşte Kur'an da sizin dediğinizin aynısını söylüyor. Yani diyor ki evlerinizi dağların eteklerine yapın ki sarsılmasın. Deprem olduğu zaman fazla hasar görmesin. Depremin etkisini azaltsın diyor. Yani 1400 sene önce söylüyor Kur'an bunu. Ve hocam teşekkür ederim böyle bir ayetin mucizeliğini bize gösterdiğiniz için. Ayrıca hocam Osmanlıca hakkında da bir videonuz var. Orada diyorsunuz ki Celal yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki Celal yazdım. Şimdi ben bunu Celal mi okuyacağım, Celal mı okuyacağım diyorsunuz ki isminizi bile yanlış yazıyorsunuz, isminizi soy isminizi. Hocam oraya Celal'de cim harfini koyduğunuz zaman E otomatik gelir. Celal diye okunur. Celal diye okuyabilmeniz için oraya okutucu bir Y harfi getirmeniz gerekiyor. Hocam müthişsiniz. Osmanlıca'ya da ayrı bir soluk getirdiniz. Bütün ilimleri böyle harmoni yaptınız. Bütün ilimlerden bir portföy oluşturdunuz. Kur'an'ın bu ayetindeki mucizeliliği gösterdiğiniz için de sizden Allah razı olsun. Teşekkürler.